Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. <clears throat> Arkadaşlar günlük grafikte görüntü bu şekilde. Yani MA21'e biz dün iğne attık veya gece kapanışından sonra ardından da yükselişe geçti. Yani dün de dedim. Şöyle işimi okuyor açayım. Şöyle arkadaşlar, bu kırmızı ortalama altında gün kapatmadıkça sorun yok diye anlattım. Dün bir düşüş geldi. Yani oraya bile varmadı. Sarı ortalamadan desteğini alıp yükseldi. Yani bizim için önemli olan 31.800 altında gün kapatmamak. Bu olmadıkça yukarı yönlü deniyor, görüyorsunuz. Ama arkadaşlar bir de şöyle bir detay var. Oraya da değinmek istiyorum. 4 saatliğe alayım ben hemen bir. İndikatörleri kapatalım. Yani bir tehlike var. Bundan bahsetmek istiyorum size. Şimdi arkadaşlar bu 4 saatlik grafik. 4 saatlikte omuz baş omuz formasyonu var. Ha, çalışır mı çalışmaz mı bunu zaman gösterecek ama öyle bir tehlike var. Yani diyelim 31.800 altına gün kapatırsa bu sefer buradaki omuz baş omuz çalışabilir arkadaşlar. Yani onun da hedefi çok derinde. Örnek vereyim. Buradaki derinlik kadar bir düşüş gelebilir arkadaşlar. Yani çok sert düşüş gelebilir. 24.000, 25.000 dolarlara kadar bile iğne gelebilir öyle bir durumda. O yüzden arkadaşlar bu aralar full işlem yapmayın. Yani alacaksanız da yarı Bitcoin'le alın derim. Yani ben dün full girdiydim ama yarısını nakite çevirdim arkadaşlar. Yani bu tehlike olduğu için yarı nakitte beklemekte fayda var. 31.800 altında gün kapattım, komple nakitte beklemeyi düşünüyorum. Veyahut yükseliş gelirse ne olur? Oraya bir değineyim ben. Tekrar ortalamalara açayım. Şimdi arkadaşlar günlük grafikte öncelikle bizim MA10'u kırmamız lazım. Bulunduğu seviye 36.600 seviyeleri arkadaşlar. Yani oralara giderse oralardan tekrar dönme ihtimali var. Yükselişin devam etmesi için bizim bu MA10'u kırmamız lazım. Yani ne olur? Diyelim kırdı. Şöyle bir senaryo olabilir. Günlük Bollinger bandını açalım. Yani tekrar bir üst banda gidebilir öyle bir durumda. Ama diğer taraftan da şöyle bir durum var. Şöyle logaritmayı kapatalım. Şöyle normal grafikten göstereyim. Arkadaşlar bir parabolik yükseliş vardı burada. Bu parabolik yükseliş kırıldı. Bu da tehlikedir. Yani eğer 31.800 altında kapatırsak düzeltme devam eder arkadaşlar. Sıkıntılı şeyler olabilir. Yani bu parabol bozulmuş olabilir öyle bir durumda. Dediğim gibi 31.800 altında gün kapatmaması lazım. Orası cidden tehlikelidir.
Ve bizim minimum arkadaşlar şöyle 36.910 üzeri gün kapatmamız lazım. Diyelim gün kapattı orada. Diğer gün arkadaşlar altında tekrar kapatmaması lazım. Yani tutunmamız lazım bizim bu MA10 üzerinde. O zaman yükseliş devam edebilir. Günlük Bollinger üst bandına. Ama şurada bir tepe var ya. 40.800 seviyelerinde. Orayı aşıp gün kapatmamız lazım ki bizim yeni all time high'a, bizi all time high'a doğru götürsün. Yani ekstra sert yükselişler gelebilsin. Yani şöyle anlatayım arkadaşlar. Diyelim bura tepe oldu artık. Buradan sonra düşüş trendi gelecek ya. Ne olur? Alçalan tepeler yapa yapa düşer. Ama yükselen tepe yaparsak biz o zaman tekrardan yükseliş trendine gireriz günlük bazda. Bu olmadıkça arkadaşlar temkinli gitmekte fayda var. Yani dileyen atıyorum şöyle 36.600'lere gelirse orada nakite geçer ve izler arkadaşlar. Bir olup bitene bakar. Ve MA10 üzerinde kapatırsa %50 tekrar dener. Örnek vereyim ama %100 sıkıntı arkadaşlar. Bu aralar gerçekten sıkıntı. Piyasaya yeni giren arkadaşlarımız var. Yani şöyle 5 dakikalığı bir alayım arkadaşlar. 5 dakikalık grafiği bir alayım. Arkadaşlar normalde 5 dakikalık grafikte görürsünüz ki 300 dolar yukarı, 500 dolar aşağı o tarz hareketler görürüz. Ama biz artık 3-4 bin dolarlık hareketler görmeye başladık 5 dakikalık grafikte. Yani bu da ne anlama geliyor? Yükseliş gelir arkadaşlar, siz alırsınız tekrar 3000 dolar düşebilir. Anladınız mı ne demek istedim? Yani volatilite çok yüksek. Yani yükseliyor diye almayın, geri çekilmelerden alın arkadaşlar. Önemli olan bu. Yoksa bakın mesela 32.800'lere düştük biz diyelim sabah. Hemen ardından 2000 dolarlık yükseliş geldi. Buradan tekrar bir 2000 dolar düşebilir yani. Öyle bir piyasadayız şu an. Ona göre işlem açın arkadaşlar. Dikkatli olun derim. Bir 4 saatliğe bakalım. Dediğim gibi obo riski var arkadaşlar. Önemlidir bu. Yani bizim bu oboyu bozmamız lazım arkadaşlar. Şöyle 38.000 üzerinde falan 4 saat kapatmamız lazım ki bu obo bozulsun. 31.800 altında da gün kapatırsa çok tehlikeli arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum yani. Gelelim Ichimoku'ya arkadaşlar. Ichimoku'da da dün tuzaklı bir kapanış yapıldı. Ortalamanın üzerinde kapattı. Diğer 4 saat altında kapattı. Yani arkadaşlar ardından da mavi ortalamaya düştü. Orada da tutundu. Tekrardan buluta doğru geldi. Şimdi de buluttan satış yedi arkadaşlar. Yani şu an canlı canlı çekiyorum bu videoyu. Buluttan satış yedi. Yani arkadaşlar %50 nakitte beklemekte fayda var. Ben de şu an %50 nakitteyim. Ne olacağı belli değil. 31.800 altında gün kapattım. Komple nakite geçelim. O zaman bu obo çalışabilir. Sıkıntı olabilir.
Bizim bu bulutu komple kırmamız lazım arkadaşlar. Yani diyelim buralarda kırdı. 39.000 dolar üzeri çıkmamız lazım 4 saatliğe göre. Bir de saatliğe bakalım. Bakın saatlikte de bulutun üzerine çıkamadık. Saatlik bazda minimum 35.800 üzerinde saat kapatmamız lazım. Onu yaparsak arkadaşlar bulutu kırmış oluruz ama obo riski hala devam eder. Yani dediğim gibi tehlikelidir. Bizim şöyle nasıl diyeyim 38.000 üzeri bir 4 saatlik kapanış görmemiz lazım ki sağ omuzun şekli bozulsun. Yani ne demek istiyorum? Bakın bu sol omuz baş sağ omuz ama şöyle belirgin bir şekilde 38.000'de falan kapatırsak böyle o zaman bu sağ omuz bozulmuş olur. Ne olur bu sefer? Yükseliş trendine geçmiş olur 4 saatlikte şöyle dalga dalga yükseliş trendine girer. Ve son olarak da dediğim gibi günlük grafiğe alayım. Şu son tepe üzerinde gün kapatmamız lazım. Şöyle 40.700 seviyeleri üzerinde gün kapatmamız lazım ki tekrardan biz bu parabolik yükselişe girebilelim. Gelelim Bollinger bantlarına. Orada durum nedir? Arkadaşlar saatlik Bollinger üst bandımız şu an hedef gibi duruyor. 35.500 seviyeleri. Orası önemli direnç olacaktır. Destekleri de vereyim arkadaşlar. 33.900 önemli. Ve arkadaşlar 32.500-400 seviyeleri önemli destek saatlik grafikte. 2 saatliği alalım bir de. Orada durum ne? Diyelim saatlik Bollinger üst bandını yardık. Hedefimiz de 2 saatlik Bollinger üst bandı olur. 36.550 seviyeleri arkadaşlar. Orası da diğer hedefimiz olur. Şöyle 4 saatliğe bakalım bir de. 4 saatlikte de MA20 var arkadaşlar. Bu kırmızı ortalama. Orayı kırmamız lazım bizim. 35.500 seviyeleri. Şöyle tutunmamız lazım üzerinde arkadaşlar. Ve 36.600 seviyelerinde geçersek 4 saatlik kapatırsak bir yükselen tepe olur. Tekrar bir yani nasıl diyeyim Bollinger üst bandına gider öyle bir durumda 39.000 dolar seviyeleri. Ama bizim en azından 38.000 üzeri 4 saat kapatmamız lazım arkadaşlar. Bu obolun bir bozulması lazım. Çok tehlikeli. Üzerine basa basa değiniyorum. Diğer taraftan da arkadaşlar haftalık RSI'ya bir değinelim. Haftalık RSI'da da negatif bir durum var. 4 gün kaldı arkadaşlar haftalık kapanışa. Şimdi haftalık kapanış böyle yeşil mumla gelmezse, RSI da bu şekilde kapatırsa haftaya daha sert düşüşler görebiliriz. Yani haftalık kapanış çok önemli. Orayı takip edeceğiz. Dediğim gibi yarı nakitle işlem yapın. Full girmeyin arkadaşlar. <clears throat> Bakın örnek vereyim. Geçmişten bakalım. Bakın bu yüksek seviyelerden aşırı alım bölgesinden böyle negatif kapatınca haftayı neler oluyor arkadaşlar? Bitcoin'de sert düşüşler geliyor, görüyorsunuz. Bakın 2017'de yükseliş trendinde böyle nasıl diyeyim ara ara düzeltmeler geliyor. %30, %40'lık düzeltmeler geliyor. Bu boğa piyasasında oluyor arkadaşlar. Bakın RSI ne zaman yönü aşağıya çevirse haftalık bazda, bakın ne zaman kapatsa bu şekilde haftayı, Bitcoin'de de sert bir düzeltme geliyor, görüyorsunuz. Yani bunu her defasında yaptı. Şimdi burada da aynı tehlikeyi görüyoruz. Bir taraftan bu var, diğer taraftan OBO var. Yani arkadaşlar haftayı biz yeşil mumla kapatmamız lazım. Yani nerede kapatmamız lazım bir bakalım. Şöyle 38.800 üzerinde hafta kapatmamız lazım. O zaman ne olur? Bakın şu an bu RSI yönü aşağı çevirmiş ya. Ama 38.000'e doğru gidersek bu RSI tekrardan yönü yukarı çevirecektir. Çünkü hafta kapatmadı. Geçen hafta biz bu eğimi görmemiştik. Yeni mum açıldı haftalıkta ve düşüş geldi. Ondan sonra bu eğimi verdi. Yani ne anlamamız lazım? Haftalık kapanışa kadar yükselirsek bu RSI da tekrar yükselecek. Yani biraz daha yolculuğa devam ederiz yükseliş trendinde. Ama bu şekilde kapatırsa haftayı o zaman tehlikeli olur. Sizi bilgilendiririm arkadaşlar bu konuyla ilgili. Diğer taraftan da günlük MACD'de de olumsuz sinyaller mevcut. Bakın arkadaşlar negatif kesişme oldu günlük MACD'de ve teyit edildi arkadaşlar. Şimdi tekrardan bizim nasıl diyeyim pozitif bir kesişme görmemiz lazım. Bu olmadıkça risk devam ediyor. Yani şöyle anlatayım. Bu tepeyi kırmamız lazım. Demin de bahsettim. Şöyle 40.800, 40.700 üzeri gün kapatmamız lazım arkadaşlar. O zaman MACD'de tekrar olumlu bir kesişme görebiliriz. Bu olmadıkça da gördüğünüz gibi MACD olumsuz arkadaşlar günlük bazda. Yani ne anladık? Bu aralar dikkatli trade yapın. Hani yükseliyor diye, uçuyor diye full girmeyin arkadaşlar. Veya kredi çekip girenler oluyor şu an. Yapmayın. Arabasını satıp girenler oluyor. Yapmayın arkadaşlar. Bir bakalım ne olacak? Hani günlük kapanış olumlu gelecek mi? Haftalık kapanış olumlu gelecek mi? Ona göre yaparsınız yapacağınızı. Ama ben zaten karşıyım. Varını yoğunu yatırmayacaksın bu işe. Şakası yok arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu görmüş olduğunuz grafik Total Market Cap grafiği. Yani piyasadaki genel hacmin grafiğidir. Biz 2017 yılında veya 2018 Ocak ayına geliyor arkadaşlar. O zaman bir rekor kırmıştık markette. Nereydi o rekor? Bir iğne uçlarını açalım.
780 milyar dolardı arkadaşlar. 3 sene sonra biz bu rekoru tazeledik. Geçenlerde yükselişte tazeledik biz. 780 dolar arkadaşlar. Şöyle hatta yatay çizgi çizdim. Net belli olsun diye bakın. Ve günümüze gelelim. Biz bu çizgiyi kırdık. Görüyorsunuz. Ve dünkü ve 2 gün önceki yükselişle de bu çizgiye doğru düşüş geldi arkadaşlar. Yani bir retest hareketi oldu. Kırılan bir direnç test edilir arkadaşlar. Yani bu gayet normaldir. Ama tam dokunmadığını görüyoruz oraya. Bir ihtimal oraya bir daha bir geri çekilme gelebilir. Öyle bir durumda da işte obo çalışabilir. Deminki bahsettiğim. Öyle bir senaryo görebiliriz. Yani bakın düşüşlerde biz 1 nokta aşağı yukarı 1.1 trilyona kadar yükselmiştik markette. Ve arkadaşlar bir günde 300 milyar para çektiler piyasadan. Yani öyle bir piyasadayız arkadaşlar. Buradan çizgiye düşerse ne olur? Bir 200 milyar daha çekmiş olurlar piyasadan. Yani ne anlama geliyor bu? Bu piyasada anında 100 milyarlarca dolar çekebiliyorlar arkadaşlar. O güce sahipler. Yani bunları yapan senin benim gibi insanlar değil. Yüksek ihtimal bu piyasa yapıcıları yapıyor bunu arkadaşlar. Yani onlar isterse yükselir, isterse düşer. Anında yüz milyarlarca doları çekebiliyorlar piyasadan. Yani bizim için önemli olan bu çizgi üzerinde tutunabilmek. Gelelim dominansa arkadaşlar. Dominansta bir sıkışma var görüyorsunuz. Alçalan bir üçgen var. Normalde bu aşağı doğru kırılır. Yani bizim aslında şöyle 67'lere doğru, 66'lara doğru düşmemiz gerekiyor bu grafiğe göre. Diğer taraftan da 71 üzerinde gün kapatırsak işler tersine dönebilir. Yani gördüğünüz gibi günlük bazda alçalan tepeler yapıyoruz arkadaşlar ve yatay dipler yapıyoruz. Bu alçalan üçgen anlamına gelir. Yani dominansın düşmesi lazım aslında. Düşerse arkadaşlar Bitcoin bir süre daha bu seviyelerde takılırsa altcoin'lerde tekrar yükselişler görebiliriz. O işin diğer boyutu. Ben uzun vadeli altcoin'lerimi tutuyorum biliyorsunuz. Yani düşse de çıksa da tutuyorum. Bir gün rally gelirse diye bekletiyorum arkadaşlar. Kısa vadede de bitcoin'lerimi alıp satarım bilirsiniz. Onları uzun vadeye atmam. Şimdi bitcoin'lerimin yarısını nakitte tutuyorum. Yarısını da bitcoin'de tutuyorum. Öyle söyleyeyim. Uzun vade altcoin'lerimi ellemiyorum. Atıyorum dersem ki ben full nakite geçtim.
Bilin ki uzun vadeli altcoin'lerimi satmamışsındır. Yani bunu ara ara hatırlatıyorum ki yeni girenler oluyor, yeni tanıyanlar oluyor beni. Yanlış anlaşılıyor. Uzun vadeli altcoin'lerimi ben tutacağım arkadaşlar. Orada bir sıkıntı yok. Yani dominansla sert düşüşler görürsek altcoin'ler teker teker yükselmeye başlar. Bizim için önemli olan Bitcoin'de bu obo formasyonu var ya, onun çalışmaması lazım. Yani bizim bir süre bu seviyelerde yatay gitmemiz lazım veya yükselişe geçmemiz lazım. Ama tutar da obo çalışırsa 25 binlere doğru düşüş gelirse o da altcoin'leri düşürebilir arkadaşlar. Dominansı sıkı sıkı takip edeceğiz. Yani atıyorum dominans bu seviyelerde yatay giderse Bitcoin düşerse ne olur? Altcoin'ler de dolar bazında birlikte düşer. Bitcoin bazında da stabil kalır. Ama şöyle anlatayım. Bitcoin yatay gider ve dominans düşerse o zaman da altcoin'ler yükselir. Veyahut Bitcoin yükselirse, dominans düşerse altcoin'ler tekrar yükselir. Yani Bitcoin'in rolü önemli burada. Fazla sert düşmemesi lazım arkadaşlar. Yani hem Bitcoin'i takip edeceğiz hem dominans grafiğini takip edeceğiz. Şu an nasıl diyeyim, altcoin alacaksan dün de söyledim. Bitcoin'e göre al sat yapabilirsin. Bitcoin düştü mü altcoin'ler de düşüyor zaten volatiliteden dolayı. Oradan alırsın. Bitcoin yükselişe geçti mi altcoin'ler de geçer zaten. Bitcoin yükselişi bitene kadar tutarsın. Baktın tekrar düşüyor Bitcoin, oradan satarsın. Yani bu şekilde altcoin'leri al sat yapabilirsin bu aralar. Neyse arkadaşlar, bugünlük diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.